Günaydın dostlar. Şu an bir seyahatteyim, iş seyahati. Bu Güneydoğu Anadolu Petrol Projesi ile ilgili değil tabii. Çünkü böyle bir mesleğim yok. Bir iş seyahatindeydim. Değildim, iş seyahatinde değildim. Tamamen tatildeydim. Neden bilmiyorum. Artık ihtiyarladık mı nedir? Tatil tatlı geliyor. Tatil. Yani tatil aslında. Tatil. O git o ili tat olabilir mesela. Tatil. Bence güzel tatil. Aa evet ya. Ya hep burada yaşadın. Bir değişiklik lazım. Yeni lezzetler. Git bir de o ili tat. Yani o ilin güzellikleri, o ilin doğası, o ilin, değil mi? O ilin efendime söyleyeyim ben yöresel dürtüleri efendim. Bu şekildeki bir şeyi biz tatil diyebiliyoruz. Şimdi tabii bir yandan araba kullandığım için tamamen güvenli bir sistem olan bu Self-Timer Responding Robotic Control Camera gibi saçma bir isim tabii ki de taşımaya basit bir aletle çekiyorum. Korkacak hiçbir şey yok. Her şey güvenli. Bu çekim tamamen bir ekip tarafından güvenlik sağlandıktan sonra yapılmış olsaydı ne kadar güzel olurdu ama burası öyle bir ülke değil. Burada açıyoruz kamerayı, çekiyoruz kendimiz. Öyle. Şimdi bu videoyu biz bir yere koyduğumuz zaman altta bak, yazılara bak. Tolga abi araba kullanırken şey çekmişsin. Sessizliğin altındaki sitemi görmüştür bunu söyleyecek arkadaşlar. Şimdi asıl mevzu şu. Asıl mevzu, ulan makara yapayım derken asıl mevzuyu unuttum ya. Dur onu sonra şey yapacağım.